Madde geçişleri ilgili özelliklerin hangisi endo ve eksositozda görülenler doğru olarak verilmiştir demiş. Enerji harcanarak gerçekleşme bir. Evet, her ikisinde de ortaktır. Enerji harcanmadan gerçekleşmez. Yani bu büyük maddelerin geçişidir. Evet, bir her ikisinde var. Cevap D şıkkı. E, hücre zarından küçülmeye sebep olma bu endositozla ilgili. Enzimler yardımıyla gerçekleşme e, ise her ikisinde de ortaktır. bir ve üç her ikisinde ortaktır. E, bitki hücrelerinde görülebilme endositoz görülmez. dört farktır ama eksositozda görülür. Endositozda hücre zarından bakın bu şekilde zara şu eğer alınan madde katıysa birincisinde fagositoz. Bakın ikinci şeyde pinositoz e, olayı. Çok e, yoğundan az yoğuna ve az yoğundan çok yoğuna e, diye bunda olmuyor. Hücre zarından geç, geçemeyecek büyüklükteki maddelerin geçişi olmuş oluyor. Endo içeriye geçtiği için oluyor. Enerji gerektiren alımlardır. Evet, hücre zarından geçemeyecek büyüklük maddelerde A T P harcanır. Enzim kullanılır. Taşıma proteini kullanılmaz. Ee, eksositozda hücre içerisindeki büyük moleküllerin hücre dışına atılmasını sağlayan taşıma şeklidir. Hücre içerisindeki moleküllerin sindirilmeyen atıkların koful içerisinde hücre zarına getirilip koful zarı ve hücre zarının birleşmesi yoluyla atılır. Koful zarı birleşim yerinden açılarak atık maddeler dışarı atılır. Hücre zarı canlı ve tüm hücrelerde endositoz işleminin yapıldığı bilinmektedir. Hücre zarının olmadığı maddelerde endositoz görülmez. Üzerinde çeper varsa. Bitki hücrelerinde, bakterilerde, mantarlarda hücre zarı üzerinde hücre çeperi olduğundan endositoz görülmez. Hücre plazma zarı ile sayesinde hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki maddeler endositozda A T P harcanır, enzim ve taşıma maddeleri taşım, taşıma proteini kullanılmıyor. Hücre zarı içeriye doğru çöküyor çünkü. Bitki hücrelerinde, bakteri ve mantarlarda gözükmüyor. Eksositoz olayı büyük moleküllerin hücre dışına atılmasını sağlayan taşıma işlemi. Egzo dışa, arabaların egzosunun aklınıza gelsin. Koful zarı hücre zarının birleşmesi yoluyla dışarıya atılıyorlar.